Sevgili izleyiciler, meme kanseri kadınlarda en çok görülen kanser türü. Meme kanserinde biliyorsunuz tarama programları hayati öneme sahip. Tarama programlarıyla hastalık erken teşhis edilebiliyor, hatta önlenebiliyor. Peki içinde bulunduğumuz salgın döneminde meme kanserinin tarama programları için dikkat edilmesi gerekenler neler? Meme kanserinin erken teşhisinde özellikle hangi konular ön plana çıkıyor? Önemli sorulara cevaplar bularak başlıyoruz programımıza. Başkent Üniversitesi Tıp Fakültesi Genel Cerrahi Anabilim Dalı öğretim üyesi Profesör Doktor Sedat Yıldırım bizlerle olacak. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk, sağ olun.
Güzel bir gün diliyorum size de.
Hepimize efendim, teşekkür ederim.
Şimdi hocam tabii aslında sağlığın ne kadar değerli olduğunu bir kez daha anladık şu salgın sürecinde.
Evet.
Evet, sağlıktan daha değerli hiçbir şey yok. Ama bir taraftan sadece salgın değil sağlık problemleri, farklı hastalıklar da tabii ki görülmeye devam ediyor. Kanser de bunlardan bir tanesi. Hocam meme kanseri tabii kadınlarda en çok görülen kanser, tarama programları erken teşhis için önemli diyoruz. Peki içinde bulunduğumuz bu süreçte özellikle meme kanseri tarama programları için sizin önerileriniz neler olacak hocam?
İlk önce sayın seyircilerimize sağlıklı günler diliyorum. İnşallah bu sıkıntılı günleri, pandemiyi, enfeksiyonları sağlıklı ve başarılı bir şekilde atlatırız.
Umuyoruz hocam.
Bu atlatmak için de tabii ki bu enfeksiyonları ve pandemiyi atlatırken diğer sağlık problemlerimizi de gözden kaçırmamamız lazım. Bildiğimiz gibi, sizin de söylediğiniz gibi Sağlık Bakanlığı'nın istatistikleri bunu çok ciddi bir şekilde doğruluyor. Meme kanseri bayanlarda en sık görülen kanser türü ve bunu takiben de tiroid kanseri ikinci sıklıkla görülen kanser türü. Meme kanserinin oluşum mekanizmasına baktığımız zaman önlenemeyen birçok faktör var. Yani bizim dışımızda olan birçok faktör var. Fakat meme kanserinde bizim yapabileceğimiz, önlemek için veya tedavi edebilmek için yapacağımız bazı işler var, bazı özellikler var. Bunlardan bir tanesi meme kanserini erken evrede saptayabilmek. Bu birincisi özellik bu. İkincisi, erken evrede saptadıysak da bunu uygun ve modern bir tıpla tedavi ettirebilmek bizim için asıl önemli. Meme kanserini önlemek için yapılacak birçok özellik var, birçok işlerimiz var. Nedir? Mesela fazla kilo almamak, sigara ve alkolden uzak durmak, doğum yaptıysak çocuklarımızı emzirmek, aşırı kilodan kaçınmak, fiziksel egzersizlerimizi, aktivitelerimizi artırmak, haftada en az 3 defa bunu yapmak. Bunlar bizim önleyebileceğimiz şeyler.
Bunun haricinde yine Sağlık Bakanlığı'nın ve dünyadaki birçok merkezin önerdiği meme kanseri için tarama programları mutlaka yapılması lazım. Ama bu tarama programlarından önce özellikle bayanların kendi kendine meme muayenesini mutlaka bilmesi gerekiyor. Yapılan çalışmalar şunu göstermiş aslında. Kendi kendine düzenli meme muayenesi yapan bayanlar memedeki kitlelerini 2 santimetreden küçükken fark edebilmişler.
Evet hocam. Bu çok güzel bir şey değil mi?
Ama kendi kendini düzenli muayene edemeyen bayanlar memedeki kitlelerini genellikle 3 veya daha 3 santim veya daha üzerindeki boyutlardayken fark edebilmişler.
Evet.
Buradaki özellik, buradan çıkan sonuç şu aslında. Öncelikli olarak sağlık merkezine gitmeden önce her bayanın kendi kendine meme muayenesini yapması lazım ve bunu öğrenmesi lazım.
Çünkü evet.
Farkındalığını artırması lazım böyle bir durumda.
Ve kendi meme dokusunu tanıdığı için de sürekli değil mi hocam düzenli yapan kadınlar hemen fark edebiliyorlar.
İçinde tanıdığı için, tabii ki sürekli tanıdığı için yeni çıkan bir lezyonu, memedeki değişikliği çok daha rahat fark edebilir. Ya da öbür türlü düzenli bakmadığı zaman oluşabilecek kitleyi kendi meme dokusuymuş gibi yorumlamak zorunda kalıyorlar. Veya bunlar artık bir bardağın suyu taşmadığı zamandaki hissettiği gibi hissediyorlar. Yani bir damla suyu bardağa dolduruyor. Siz bunu ancak su bardaktan taştığı zaman fark ediyorsunuz ki bu da işte işleri biraz daha zor ve zahmetli hale getiriyor.
Evet.
Biliyoruz ki erken dönemde ya da erken evrede bir meme kanseri yakalandığı zaman bundaki başarı oranı %90, %100'e kadar artıyor. Yani başarımız çok çok yüksek ama ileri aşamada ki hele ki bunu uzak organlara yayıldığı zaman fark ettiğimiz zaman bu oranlar maalesef çok çok düşük ve bizim için de hastalar için de hasta yakınlarına çok üzücü bir durum oluyor. Bu pandemi döneminde tabii <laughs> pandemi döneminde tabii ilk önce burada söylemek istediğim şey, birincisi bayanların mutlaka kendi kendine muayene etmelerini tavsiye ediyoruz.
Evet hocam, nedir önerileriniz?
Adet dönemi bitirdikten sonra bundan 2-3 gün sonra mutlaka kendilerini muayene etmeyi öğrenmeleri lazım. Bunları yapmaları lazım. Bunları yaptıktan sonra 40 yaşından sonraki bayanların mutlaka her 2 yılda bir düzenli meme kontrolünü uygun hekimle ve uygun teknolojik aletlerle yapması lazım ki bunlar mamografiyle tarama yöntemi diyoruz. Burada şunun altını çizmek lazım. Sağlık Bakanlığı'nın bize önerdiği 3 tane tarama programımız var bunlardan. Bunlardan bir tanesi kalın bağırsak kanseri için taramalar.
Evet.
Bir tanesi kadınlarda rahim ağzı ve rahim kanserinin tarama programı. Bir tanesi de meme kanseri.
Evet.
Bunların dünyada ve Türkiye'de standartları belli. 50 yaşından sonra her 2 yılda bir dışkıda gizli kan bakılarak, her 10 yılda bir kolonoskopi yaparak kalın bağırsak kanserin taraması yapılması lazım. Her 5 yılda bir servikal simir alarak, yani rahim ağzından simir alınarak, örnek alarak incelenmesi lazım. 40 yaşından sonra 2 yılda bir de kadınların mamografik taramasının yapılması lazım. Tabii pandemi bize şunu öğretti. İlk çıktığı zaman Mart ayından sonra pandemi ilan edildikten sonra herkese ister istemez bir korkular oldu. Bu gayet normal. Yani hastalığa bulaştırmak ama <clears throat> Yani bir hastalıktan kaçarken başka bir hastalığa da zemin hazırlık.
Hı hı.
Yani erken tanısını gözden kaçırmaya başladık böyle bir durumda. Çünkü birçok bayan bu süreç esnasında genel kontrollerini veya taramalarını öteledi.
Biraz ötelediler değil mi hocam? Evet.
Yani tabii bu bir anormal bir durum değil, normal bir süreç.
Çok da normal bir süreç aslında. Evet, evet.
Burada yapılması gereken, peki bizler ne yapacağız böyle bir durumda? Veya bunlar aslında bizlerin yapacağı, yani sağlık çalışanlarının yapacağı, sağlık merkezinin yapacağı ile hastaların yapacakları şeyler aslında belirli. Bunlar ilk çıktığı zaman böyle bir durumda aslında bir triyaj, yani bir sınıflama yapıldı dünyada. Her ameliyatı yapmayalım, acil ameliyatları yapalım. Hastanın sağlığını veya sıkıntı çıkartacak ameliyatları mutlaka yapalım, diğerlerini öteleyelim, erteleyelim diye bir uygulama geldi. Ama bu pandemi Mart ayından bu zamana yaklaşık bir yıla kadar yaklaşıyoruz. Bunu artık ertelemek gibi bir durum söz konusu olamaz. O zaman biz bu şartlar altında bir strateji geliştirmemiz gerekiyor. Böyle bir durumda biliyorsunuz pandemi için mutlaka maske takılması lazım, mesafeye dikkat edilmesi lazım ve temizlik kurallarına önem verilmesi lazım. Onun için buradaki taramaları yaparken sağlık merkezleri hastalarla çok iyi bir randevulaşma sisteminin gerçekleştirilmesi lazım. Hastalar hastaneye geldiği zaman ya da hasta olmayan kişiler tarama için hastaneye geldikleri zaman bunların çok iyi bir randevu sistemiyle insanların birbiriyle en az irtibata geçecek şekilde, yakınlaşmaların en az olacak şekilde ayarlanması mutlaka gerekli.
Evet.
Hekimler, sağlık merkezleri hastalığın bulaşması için uygun dezenfeksiyon kurallarına uymaları gerekir.
Hı hı.
Hastaları bunlara bulaştırmamak için. Bu şartlar sağlandığı zaman mutlaka meme kanserini erken yakalamaya, bizim eskiden yaptığımız düzenli taramaları geri dönme ihtimalimiz yüksek.
Hı hı. Hocam şimdi tabii salgın geçsin kontrollerime öyle giderim diyen pek çok kadın izleyicimiz vardır hocam.
Çok çok haklı olarak
Sizin de zaten yaşadığınız bir durum, gözlemlediğiniz bir durum.
Evet. Evet.
Şimdi tabii umuyoruz salgın bitsin. Şu günlerde aşı çok ön planda biliyorsunuz.
Evet.
Aşının uygulanmasıyla umuyoruz salgının hani gidişatı iyi yönde olur.
İnşallah.
Salgın geçsin kontrollerime giderim diyen kişiler için meme kanseri teşhisinde geç kalınabiliyor değil mi hocam?
Evet, geç kalınabiliyor. Şimdi bir öngörü yapılarak bazı çalışmalar yapılmış. Bu örneğin bir yıllık bir tarama programına ara verildiği zaman önümüzdeki oluşacak 3-5 yıllık süreç esnasında meme kanserine bağlı ölüm ihtimallerinin daha artacağı ifade ediliyor.
Evet.
Ve bu hastaların daha geç dönemde teşhis edileceği yadsınamaz bir gerçek.
Evet.
Biz bu süreç esnasında geriye dönüp baktığımız zaman biraz daha ileri evrede Kanser ameliyatları yaptığımızı görüyoruz. Çünkü tarama programlarının amacı neydi? Erken dönemde 1 santimetreden küçük, hatta milimetrik boyuttaki lezyonları yakalamaktı.
Evet.
Ama biz artık hastalar tarama programı nedeniyle tanı koymadan geldikleri için, yani bu kişiler artık semptomatik hale geldiği zaman, şikayetler ortaya çıktığı zaman, o zaman biraz önce söylediğim gibi bu lezyonlar artık 2 santimken, 3 santimken büyümüş olarak geliyor.
Şikayetler ortaya çıkıyor. Büyümüş oluyorlar.
Sadece meme için söylemiyorum bunları. Kalın bağırsak kanseri için, mide kanserleri için, rahim kanserleri için de bunlar geçer.
Evet. Evet. Evet hocam.
Diğer kanser, tabii bunları da artık daha ileri aşamalarda, evrelerde görüyoruz.
Tabii ki bunlar da sık görülen kanserler.
Onun için hastalar biraz önce saydığım mesafeye, temizliğe, maske kurallarını, sağlık merkezleri de bu kurallara dikkat ederek taramalarını mutlaka yaptırmaları lazım.
Dikkat ederek
Biz eğer bu pandemiden kurtarırsak, yani inşallah kurtaracağız bu Covid pandemisinden, ikinci bir pandemiye, bir tümör pandemisine veya yoğun bir tümör yüküyle karşılaşacak duruma gelmememiz lazım.
umuyoruz. Umuyoruz.
Bunların adımlarının, bunların hazırlıklarının bu aşamada mutlaka yapılması lazım.
Hep konuşuyoruz, erken teşhis hayat kurtarır diyoruz. Erken teşhisi de nasıl sağlayacağız?
Evet.
İşte tarama programlarıyla sağlayacağız.
Evet, evet, mutlaka.
İşte kendi muayenemizi önemseyeceğiz. Bunun da altını çizdiniz.
O çok, çok bu dönemdeki en önemli şey kendi kendimize.
Bu en önemli şey. Hiçbir kadın bunu atlamamalı, değil mi hocam?
Evet, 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 mutlaka atlamaması lazım. Çünkü ne kadar erken yakalarsak tedavi başarı oranımız o kadar üst düzey oluyor.
Hocam şimdi tarama programları önemli ama şimdi siz anlatırken aklıma hemen şu da geldi. Bir risk grubu var tabii. Şimdi programın başında özellikle hani nasıl korunabileceğimizle ilgili de önerileriniz oldu. Belki bu risk grubu için bu tarama programları biraz daha önemli olabilir. Bunun için bir ayrım yapmak mümkün mü hocam?
Yani meme kanseri için risk grubu dediklerimiz aslında, yani ailede mesela meme kanseri varsa, diğer memede meme kanseri, bunlar risk grubu. Aslında bayan olmak aslında başlı başına bir risk grubu.
Başlı başına, değil mi?
Çünkü çalışmalar göstermiş ki bir bayan hayatı boyunca her 8 bayandan bir tanesi meme kanserine yakalanacak.
Bu da ciddi bir oran.
Bu da büyük bir oran. Onun için bir risk grubu diye belirleyerek ayırmak bu kişilere yok, hayır, böyle bir durum yapmak yanlış.
Evet. Doğru mu hocam böyle yapmak?
Fakat şöyle bir herkes için yapılması lazım.
Tarama herkes için geçerli.
Risk grubunu şöyle bir belirleme yapıldı. Bu dünyadaki birçok Meme Kanser Derneği, Amerika'daki kanser ve Avrupa'daki Meme Kanser Dernekleri ve Türkiye'de buna uyduk.
Hı hı.
Bir risk belirlemesi, meme kanseri tanısı aldığı zaman, ilk çıktığı zaman, Mart ayında pandemi başladığı zaman bunların hangisini ameliyat edelim, hangisini ilaç tedavisi verelim, hangisinin tedavisini tedavi etmeden takip edelim bir risk belirlemesi, bir triyaj dediğimiz bir sınıflama yapıldı bu uygulamada. Çünkü Öyle bir şey ki siz ameliyat yapıyorsunuz, hastayı ister istemez bir riske atıyorsunuz, bir immün süpresyonunu sağlıyor.
Evet hocam.
Yani immün sistemini ister istemez ameliyatla baskılıyorsunuz veya tedavi, kemoterapi veya ilaç tedavisi verdiğiniz zaman bu ilaç tedavilerini de ister istemez bağışıklık sistemini baskılıyor ve bu kişilerde bu riski artırıyor.
Bağışıklık sistemini. Evet hocam.
Onun için böyle bir belirleme, sınıflamalar yapıldı ve bu sınıflamalara göre hangi hastalara ilaç tedavisi, hangi hastalara ameliyat edilmeli, hangi hastaların tedavisi ötelenmesidir diye çalışmalar kendi içimizde yapıyoruz ve bunları en az hastaya bu hastalığı bulaştırmak için yapılacak tedavide hastalarımıza uyguluyoruz.
Hocam iyi ki varsınız. Yani gerçekten çok önemli bilgiler alıyoruz sizden ama sağlık çalışanlarımızın değerini şu dönemde yine sağlığımızın önemini anladığımız kadar çok anladık.
Estağfurullah.
Şimdi ben şunu da sormak istiyorum hocam. Evet, kadınlar kendi kendilerini muayene edecekler. Bu önemli. Sonra tarama testleri önemli dedik ama ele gelen her sertlik meme kanseriyle ilişkili midir? Bunu da sormak isterim.
Tabii.
Bazen bu çok, çünkü gereksiz tedirginliklere de neden olabiliyor.
Evet, maalesef bunu çok yoğun görüyoruz. Ele gelen, çok net ifade ediyorum, ele gelen her kitle bir meme tümörü değildir. Şöyle diyeyim, ele gelen kitlelerin ancak %10'u meme tümörüdür. %90'ı memenin iyi huylu hastalıkları dediğimiz veya normal meme dokusu olarak yorumlanır. Onun için endişeye kapılmadan, gereksiz tahliller yapılmadan, etrafımızı huzursuz etmeden düzgün bir şekilde, mutedil bir şekilde tetkiklerimizi ve muayenemizi yaptırmamız lazım.
Bu muayeneyle netleştiriliyor tabii.
Tek muayene yeterli olmuyor yani.
Yani tetkiklerle,
Aslında muayeneyle, buna aslında şöyle düşünün. Bir tanıyı koymak için bir polisin bir cinayet araştırması gibi, ipucu gibi birçok ipucunu bir araya getiriyorsunuz.
değil mi hocam? Tabii. Bir hikaye oluşuyor,
Sonuçta bir oluşuyor ve bir net bir sonuca varıyoruz böyle bir durumda. Muayenemiz bize çok önemli bilgiler veriyor. Ultrason, mamografi tarama yöntemleri ve en son tanıyı da bir biyopsi yaparak kesin tanıyı kesinleştiriyoruz.
kesinleştiriyorsunuz.
Evet.
Ama hani elimize bir kitle geldiğinde hemen
Geldiği zaman tabii ama şunlara dikkat etmemiz lazım. Mesela bir kitle geliyorsa bu kitlenin kıvamı, sertliği, meme başında bir içeri doğru çöküklük yapıp yapmadığı, meme başından kanlı bir akıntıya sebebiyet verip vermediği, meme derisinde bir değişiklik yaptığımı, ödem yaptığımı, bunlar önemli tabii. Kitleyle beraber bunlar varsa tabii ki o zaman biraz endişeye kapılıp onun için biraz daha dikkatli davranmamız lazım.
daha hızlı mı davranmak lazım?
Evet.
Evet. Şimdi hocam tedavi sonrası dönemde de yine muayene önemli, görüntüleme yöntemleri önemli. Çünkü diğer meme içinde tabii ki risk olmuş oluyor aslında.
Evet. Meme kanseri geçiren birisi için diğer memesi de meme kanseri diğer bayanlara göre bir miktar daha yüksek bir kanser riski taşıyor.
Yakın takip mi ediyorsunuz hocam?
Evet, mutlaka bunları takip ediyoruz. Zaten bunların protokolleri belli yani. Bir tedavi süreci esnasında biz bunları genellikle ilk bir yıl, 3 ayda bir bayanları kontrol ediyoruz.
Ameliyat meme kanserinin tedavi olduysa ikinci yılda her 6 ayda bir, daha sonra bu süreyi biraz daha açıyoruz. 5 yıldan sonra artık normal bayanlarla eşdeğer süreçte takiplerini alıyoruz.
Açıyorsunuz. Yine bu kişiler de bu dönemde tabii takiplerini aksatmamaları gerekiyor.
Evet, işte burada önemli olan hadise bu.
Evet.
Yani burada kişiler randevularını, yani sağlık çalışanları, sağlık merkezleri hastaları randevuyla çalışmamız lazım. Bekleme salonlarında insanlar birbirinden mesafelerini korumaları lazım.
Buna dikkat etmeleri lazım.
Ve sağlık merkezleri yeterli hijyeni, temizliği hastaların geldiği zaman bunları sağlaması, buna karşı önlemleri mutlaka alması lazım.
Evet, her kişi kendi tedbirini alacak. Sağlık merkezleri zaten hastalar için, hem sizler için hem hastalar için.
Merkezleri de hastalar için gerekli meseleleri, yani çünkü tabii ki yani şifa dağıtan bir yerin orada hastalık bulaştıran bir yer olmaması lazım.
Değil mi hocam? Olmaması gerekir. En önemlisi bu. Hocam son dakikanın da içindeyiz. Çok önemli bilgiler aldık ama ben son mesajınızı da almak isterim izleyicilerimize.
Yani
Meme kanseri taramaları ile ilgili önemli bilgiler de edinmiş olduk.
mesela, yani burada söyleyebileceğim tek şey, en önemli şey, meme kanserini ne kadar erken tedavi edersek başarı oranımız o kadar yüksek ki bu o kadar yüksek derken %100'e kadar yüksek kelimesini kullanmak istiyorum. Buna dikkat etmemiz lazım. 20 yaşından sonra herkesin, her kadının mutlaka kendi kendine meme muayenesini öğrenmesi, 40 yaşından sonra da düzenli taramalarını yaptırmasını tavsiye ediyorum.
Hayati öneme sahip bu konular.
Evet, evet.
Lütfen önemseyelim. Hocam işlerinizde kolaylıklar diliyoruz. Bu değerli bilgiler için de çok teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Sağ olun hocam.